Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle yepyeni bir oyundayız arkadaşlar. Süper kahraman Tycoon oynuyoruz hemen. Ben buradan arkadaşlar nereye gireyim? Hulk var. Ondan sonra Siyah Panter var. Demir Adam, Batman var. Batman yani. Superman var. Ama arkadaşlar ben buradan hangisine gideceğim biliyor musunuz? Örümcek Adam arkadaşlar. Ama şu an nerede bilmiyorum. Batman. Flash var. Hulk var. Ana örümcek adam yok mu? Ha, örümcek adam burada. Tamam, hemen örümcek adama gidiyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar örümcek adam olacağız. E tuşuna basınca bir şeyler bir şeyler var. Öğretici kahramanı seç diyor ve seçtik. He, tamam seçtik. Buradan checkpoint'imiz var. Bildiğiniz gibi her oyunda olan şey. Burada dropperlarımız var. Dropper, Mega Dropper, Ultra Mega Dropper, Ultra Ultra Mega Dropper. iPhone 14 Pro Max Dropper, her türlü var arkadaşlar işte. Checkpoint'imizden paramızı çekelim. Ekrana bir sürü para geldi. Şu an checkpoint ben oldum arkadaşlar. Benden de biraz para kazanın. Ben para etmiyormuşum arkadaşlar bu arada. <laughs> Yani dropper'da biz para etmiyoruz tabii ki. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar, bir sürü bir sürü bir sürü gönderiyor. Tabii biz mi basacağız sabahtan beri? Hayır, kendi de gönderiyor ama siz bassanız daha çabuk gönderir. Şunu buradan alamıyoruz. Hemen gidelim şuradan bir paramızı çekelim. Paramız hiçbir şeye yetmiyor var ya. Şuradan bunu alalım. Dropper'ımızı aldık yine. Bas bas bas. Aa, ikisinden de çıkartabiliyoruz. Çok iyi abi bu. Çok iyi yapmışlar bunu. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Ben Arabalar dizisini çok severim. Siz seviyor musunuz arkadaşlar? Bana bunu söyleyin. Yorumlara gelin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoyu çok uzun yapmayacağım. Tamam. Üçüne arkadaşlar boyları da uzuyor bu arada. Çok yemek yemiş en son sıradaki. Bas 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 bas. Bayağı para kazanmamız lazım bugün. Bas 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 bas. Arkadaşlar bugün elimiz kırılacak ama buna değer. Kazanacağız. Batman'a biz neydik hatırlamıyorum. Örümcek Adam, evet. Robux'luğum yok arkadaşlar maalesef. Aa, ilk katmanımızı yaptık bak. Katman 3 var. Falan. Ama paramız eksik maalesef. Biz dropperlarımızı koymaya en iyisi devam edelim arkadaşlar. Paramız yetmiyor. 40 TL eksik. 40 TL'den bir şey olmaz. Ama işte oyun arkadaşlar.
Şunu koyalım. Ultra ultra mega dropper koyduk şu an. Bu dropper en baştaki. O ultra dropper. Aslında hepsinin verdiği şey farklı. Yani birinci sıradaki 50 veriyorsa, 100 veriyorsa, 200 veriyorsa o 300 veriyordur, o 500. Arkadaşlar var ya şu an oynamak gerçekten zor oluyor ya. Eliniz ağrıyor. Şuradan paramızı çekelim. Lazerli kapımızı koyduk. Açıyorsunuz, kapıyorsunuz. Ya hiçbir şeye paramız yetmiyor var ya, şu an çok sinirlendim. Şöyle bir dışarıda gezelim arkadaşlar. O sırada bizim paramız da olsun. Kimler varmış bir bakalım etrafa. Ya şu şeyini koymuş var ya. Kanka kapıyı aç ya. Özel güce ihtiyacım var. Öldük. 5 saniye içinde yenileniyor. 2, 1, 0. Arkadaşlar adamlar var ya bak gelir kapı mı koydu? Bak hiçbir işe yaramaz. Mesela ben dışarıdan gelebildim. Aa lazerli kapı koymuş. Hiç gerek yok oradan yapmaya. Şuradan atlarım bak. Görüyor musunuz? Çok kolay. Kanka kapıyı aç. Arkadaşlar bunlar kapıyı açmıyor ya. Arkadaşlar car parking çekmemi istiyor musunuz? Onu da yorumlara bir yazın. Kapıdan geçmeyeceğim ya. Direkt atlayak bence. Şuradan paramızı çekelim. Paramız dolmuştur. Bayağı bir dolmuş. Aa, özel gücümüz. İşte bu be. İşte bu be. Alalım hemen. Ne yapıyoruz biz şimdi? Vay çok iyi. Şunu da alabiliyoruz mu? Ama 4200 TL'miz eksik. Hadi abi hadi. Ben gidip arkadaşlar birilerine sataşacağım. Kimse yok mu? Alo. Her gün görürüm ha. Bugün göremiyoruz işte. Arkadaşlar şurada şeyler var. Bunlardan da para kazanabiliyorsunuz. Kutu kutu. Kutu bana para veriyor arkadaşlar. Kanka selamünaleyküm, gel buraya. Kanka. Gel. Adam bizden kaçıyor arkadaşlar. Kanka gel. Ya kanka senin sinirimi bozuyorsun ha. Arkadaşlar adam bizden bildiğiniz çok güzel kaçıyor. Ya şunun üstüne bas. Arkadaşlar şu adama sinirlendim şu an, aşırı sinirlendim var ya. Ha, hadi hadi. Hı. Gel kanka, gel kanka. Kanka kaçma gel. Gel kanka. Artist misin kanka sen? Biz artist istiyorum. Öldüreceğim seni kanka. Arkadaşlar bu arada bunu gerçek hayatta sakın yapmayın. Ben oyunda yapıyorum. Adam parasını da çekebiliyoruz mu? Yok.
Şurada hemen kendi mekanımıza giriyoruz. Ana, bura benim mekanım değildi. Ya ben de birden kendimi işte burada sandım. Arkadaşlar şuradan hemen şeyimizi alalım. Alamıyoruz. Yine alamıyoruz. Örümcek adam olmaya çalışıyoruz şu anda. Arkadaşlar örümcek adamı sevenler yoruma gelsin. Bu ne? Oo, çok güzel bu. Arkadaşlar en iyi şey var ya bu şu an. Bu dünyanın en iyi şeyi abi. Abi çok iyi. Aşırı iyi. Her yere gideriz bununla. Mesela şu kutuya at. Aç şunu mesela. Ondan sonra gel şuraya git. Çok rahat her yere gidebilirsiniz. Örümcek adam var ya, taksicilik yapsa bayağı iyi olurdu ha. Ya. Nereye gidelim? Şuraya bir gidelim ha. Ya. Gidemiyoruz. Güneşe gitmek istiyorum. Kafam kaşındı. Bir dakika. Tamam. Kendi mekanımız nerede? Oraya bir gidelim. Neredeydi bizim mekanımız? Örümcek adam. Şuraydı herhalde. Yok, buradaymış. Nerede ya? Harbi unuttum ha gerçekten. Kafa kalmadı ki. Demir adam var. Örümcek adam. Burası da bizim mekanımız arkadaşlar. Benim içeri kim girdi? Ha, kimse girmemiştim. Biri girdi sandım da. Şuradan ikinci katımızı da alıyoruz. Üçüncü katımızı alamadık. Para yetmedi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yani 8 dakikada bu kadar yaptık. Yine iyi bence. Sonraki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mutlu kalın.